Bugün Antalya karşısında aldığımız bir beraberlik var. Oyunun hakimiyeti bizde. Bizde olmasına rağmen ilk yarı farklı bir oyun, ikinci yarı bir fa- farklı oyun. Ee, ilk yarıda yaptığımız basit bir hatadan, pas hatasından yediğimiz bir gol oldu. Yakaladığımız pozisyonlar oldu. Onları değerlendiremedik ilk yarı. İkinci yarı değişiklikler oldu. Daha baskılı, daha önde basmayı tercih ettik. üç beş iki sistemine döndük. Ee, yakaladığımız net pozisyonlar var. Değerlendiremedik maalesef. Ee, yakaladığımız bir gol pozisyonu, onu değerlendirdi Enner Valencia'yla. Ondan sonra yine yakaladığımız pozisyonlar oldu. Penaltı pozisyonu var. Bilmiyorum VAR'dan hakem nasıl izledi ama ben maçtan sonra daha beş dakika önce pozisyonu izledim. Net bir penaltı. Veysel'in dizi bizim Pelkas'ın dizine vuruyor. Ondan sonra ay- ayağını yere basarken onun ayağına basıyor. Ama ondan önce diz teması var. Oyuncunun dengesini bozuyor ve penaltı olması gerekirdi. O penaltılarla ilgili fazla bir şey konuşmak istemiyorum ama bugüne kadar baktığımızda birçok verilmeyen penaltımız var. İtmeler, basmalar, offside çizgiler, rakip başka takımlara farklı bir şekilde bunlar değerlendiriliyor. Ama sonuçta kaybettiğimiz bugün iki puan var. Kazanmamız gereken bir maçtı. Rakip, rakip de dün e, kaybettiği puana baktığımızda bugün kazansaydık eşitleyecektik puanları. Önümüzde on üç haftada bir süreç var. Sonuna kadar mücadelemizi verip sezon sonunda e, şampiyonluk kupasını kaldırmak istiyoruz. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Unuttuğum bir konu, e, Bitlis'te helikopter kazasında şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum.
Soru var mı arkadaşlar? Buyurun Ozan Bey.
Ee, Ozan Koçari ile Haber Ajansı. Hocam e, Mesut Özil'in sakatlık durumunu soracaktım. Bir de e, kendisi e, bu maçta sizce iyi bir performans gösterdi mi? Sakatlanmasa da değiştirmeyi düşünür müydünüz? Teşekkürler.
Sakatlık pozisyonuna baktığımızda faul yapan Freddy'nin sarı, Freddy'nin sarı kartı vardı. İkinci sarı karttan kırmızı yemesi gerekiyordu. Bunu da hakemimiz pas geçti. Mesut ilk yarı elinden geleni yaptı. Yakaladığı gol pozisyonu var. Onu değerlendirmiş, değerlendirmiş olsaydı iyi olacaktı. Bir şey unutmayalım. Mesut buraya gelmeden önce on ay sahalarda değildi, oynamadı sadece. Artı antrenman yapıyordu. Biz Mesut'u oynaya oynaya bir seviyeye getiriyoruz. Bize katkısı oluyor. Pasları olsun, mücadele olsun, mücadelesi olsun. Elinden geleni takım için yapıyor. Önümüzdeki haftalarda daha iyi duruma gelecektir. O yüzden şimdi çıkarır mıydınız, çıkarma, <laughs> çıkarmamız daha sonra çıkarır mısınız ee, söyleme, onu şu an söyleyemeyeceğim çünkü oyunun gidişatı ne olur ne olmaz onu bilemezdim. Sakatlığında e, bileği döndü. Bağlarını bir zedelenme olduğunu e, duydum ama kırık falan falan bir şey yok.
Başka soru var mı? Yoksa basın tribünden bir soruyla bitirelim. <clears throat> Hocam Beyaz T V Devrim Zengin'in sorusu. Deplasmandaki başarıyı iç sahada gösteremiyorsunuz. Bunun nedeni nedir? Soru bu.
Evet, kendi evimizde rakiplerimiz bize biraz daha farklı oynuyor. Bugün de gördüğümüz gibi Antalya altı üç bir sisteminde kendi birinci bölgesine tamamen kapalı ve hızlı hücumdan gol atmaya çalışan bir ekip vardı. Biz bunun çalışmasını hafta içi yaptık. Ee, dediğim gibi kendi rakibin yarattığı bir pozisyon değil, kendi hatamızdan dolayı yediğimiz bir gol var. Ama yarattığımız yeterince gol pozisyonu oldu. Değerlendiremedik. Sadece birini değerlendirdik. Ee, nitekim maç berabere bitti.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler.